Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüna Muhammedin ali ve sahbihi ecmaîn. Kenzül İrfan Şerhi kitabından hadis okumalarına devam ediyoruz. Ashaba saygı ve onlara dil uzatmama ile ilgili hadis-i şerifler. Peygamberimiz Münavi'den nakledilen hadis-i şerifte buyuruyor ki, ashabımı muhafaza edeni Allah Teala muhafaza etsin. Ashab efendilerimiz ahlak-ı Muhammedi ile ahlaklandıklarından onları muhafaza Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ahlakını muhafazadır. Böylece Cenab-ı Hak bizi muhafaza edecektir. Güzel ahlak ibadet-ü taatten önce gelir. Güzel ahlakın en başında verici olmak vardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hiç kendini düşünmemiş, istenince paylaşmadan tamamını vermiştir. Ashab efendilerimiz de kendilerini düşünmeden verdiler. Kendi ihtiyaçları olanı da isar ettiler. Tam teslim olanı Cenab-ı Hak aç ve açıkta bırakmaz. Onlar bize fedakarlığı fiilen yaşayarak öğrettiler. Sözle anlatmak, yaşayarak tebliğ etmek kadar verimli değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, ashab efendilerimizin bu vasfı sahiplendiklerini gördüler ve onları muhafaza edeni, yani onları ahlaken örnek alanı Rabbimiz muhafaza etsin diye dua buyurdular. Böyle fedakarca yaşamaya çalışan müminlerin de evlatları ve sevenleri yoluyla bu güzellikleri kıyamete kadar ulaştırmaları için bu dua hadisini irat buyurdular. Rabbimiz ashab efendilerimizi okuyup tanıyarak onların ahlakıyla ahlaklanmayı nasip buyursun. Önemli olan fedakarlığın fiilen yaşanmasıdır. Biz de Muhammedi ahlaka talibiz. Rabbimiz yaşamayı ve yaşatmayı nasip etsin inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i şerif yine Münavi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, Allah Teala'dan evlenme yoluyla bana akraba olanların cennete girmelerini diledim. Rabbim benim dileğimi kabul ederek sevindirdi. Evlenme yoluyla akrabalık sıhriyettir. Yani hanımlar, hanımların anne ve babaları, kardeşleri, enişte ve baldızlar. Mümin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e akraba olanlar hakkında da sevgi ve saygı beslemelidir. Onlar hakkındaki fitne 1500 senedir devam etmektedir. Müslümanların başına gelen sıkıntıların sebebi de bundandır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyorlar ki, şeytanın en beğendiği insanların arasına fitne yani ihtilaf sokulmasıdır. Bakara suresinde de fitne katilden yani adam öldürmekten daha şiddetli günahtır. Toplumda ihtilaf çıkarmak adam öldürmekten daha şiddetli günah olarak buyurulmaktadır. Ehli sünnet Aleviler hakkında hep iyi düşünceler içindedirler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin evlenme yoluyla akraba olduğu ashab efendimize dil uzatma sonucunda bu fitne devam ediyor. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Muaviye radıyallahu anh'ın kız kardeşiyle evlendi. Küçük bir ihtilaf zaman geçince büyüyüp bugünlere dilden dile ulaşıp geldi. Kafamızda hiçbir yargılama yapmamalı ve yorumu tarihe bırakmalıyız. Çünkü ashab efendilerimizin hepsi müçtehit yani içtihat yapanlar idiler. Bizim ise ilmimiz ne kadardır? Bu ihtilafın kötü neticeleri düşmanın işine yarıyor.
İngilizler 400 senedir bu ihtilafı kullanıp Vahhabiliği, Caferiliği, Kırmitiliği çıkarmışlar ve Şia'yı devamlı tahrik etmişlerdir. Biz de ehl-i sünneti muhafaza etmeliyiz. Bu da ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hayatını ve sünnetlerini çok iyi öğrenip yaşarsak ve yaşatırsak gerçekleşecektir inşallah. Amin, amin. Diğer bir hadis-i şerif. Münaviden hadis-i şerifte Peygamberimiz buyuruyor ki, ashabıma sövenler hariç şefaatim ümmetimin bütün fertlerinedir. Ashaba sövenler müstesna, ümmet-i Muhammed'in tamamı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaatine dahil olacaklardır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz olmadan din olmaz. İslam'ın iki ayağından biri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. İnsanları İslam'dan uzaklaştırmaya çalışanlar önce ashabtan işe başlayıp onları kötüleyip söverek sırayı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e getirmişler ve onsuz bir İslam olamayacağından insanları dinin dışına çıkarmışlardır. Diğer bir oyun da Allah'tan, Kur'an-ı Kerim'den bahsedip Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den ve sünnetlerinden hiç bahsetmemektir. Ayet-i kerimelerden bahsedenlerin mutlaka ilgili hadis-i şerifleri de aktarmaları gerekir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in en mükemmel tefsirini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz yapmışlardır. Kendi düşüncelerini beğenip hadis-i şerifleri aktarmadan tefsir yazanlar art niyetli olanlardır. Hazreti Resul sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin şefaati ilk önce Allah ve Resulünü çok seven, emir ve sünnetleri titizlikle yaşamaya çalışan fakat beşer olmak hasebiyle türlü hatalar yapanlara olacaktır. Yoksa İslami altyapısı olmayan, hayatı Kur'an ve sünnet çizgisinden uzak olanlar için şefaat söz konusu değildir. Sonradan tövbe edip İslam'a yönelenlere de şefaat edilecektir inşallah. İslam'ın karşısına çıkıp ben de Müslümanım, benim kalbim temiz diyenlerin de işi zor olacaktır. Rabbimiz cümlesine tövbe kapılarını açsın. Çünkü cennet semavat ve arz genişliğindedir. Cenab-ı Hak imanla göçen herkesin günahlarını affedip cennetine koysun inşallah. Amin, amin. Diğer bu konudaki bir hadis-i şerifte Peygamberimiz Münaviden nakledilerek buyuruyor ki, kim ashabı muhafaza ederse cennetteki havzımdan içecektir inşallah. Ashaba hürmet ederek onların bize aktardıkları Kur'an ve sünneti muhafaza edip yaşayanlar manevi hasletlerini, merhametlerini, fedakarlıklarını, atifetlerini koruyanlar, onların güzel ahlaklarını yani ahlak Muhammedi muhafaza edenler Havz-ı Kevser'den içeceklerdir. Onlara ulaşmak mümkün değildir çünkü onlar gökteki yıldızlar gibidirler. Ama yetişmek için çaba göstermek ve onların ahlakını yaşamayı amaç edinmek lazımdır. Bu sıkıntıyı duymak ve evlatlarımızı da böyle yetiştirmek onları muhafazadır. İnsan kendi için, evlatları için, bütün ümmeti Muhammed için bu sıkıntıyı duymalıdır. Ebedi hayat için bu dünya köprüsünü geçmek şarttır. Rabbimiz bize feraset versin ve durumumuzun ciddiyetini bildirsin inşallah. Amin, amin.
Bu konudaki son hadis-i şerifte Tirmizi'den Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, beni gören Müslümanı cehennem ateşi yakmayacaktır. Beni göreni de, beni göreni göreni de yakmayacaktır. Ashab ve tabi'in burada söz konusudur. Bu hadis-i şerifte tebe-i tabi'in bu hadis-i şerifin ifadesi dışındadır. Rüyasında beni gören hayatında beni görmüş gibidir. Hadis-i şerifine göre rüyada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'imizi görenler için de bu hadis-i şerif geçerli olacaktır inşallah. Böyle olanlar çok daha dikkatli yaşamalı ve layık olmaya çalışmalıdırlar. İslam'ın dışına çıkıp yoldan sapanlar müstesnadır. Ashab ve tabi'in efendilerimizi çok sevmeli ama önce onları öğrenmeliyiz. Öğrenmeyip bilmeden layıkıyla sevmek mümkün değildir. Boş zamanlarımızda ashabı anlatan kitapları okumak, televizyon başında boş şeyler seyretmekten çok daha hayırlıdır. Rabbimiz onları öğrenip severek şefaatlerine nail olabilmeyi nasip etsin inşallah. Amin, amin.